İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Samsung Note on modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal arızalarda ve cihazınızın servis işlemleri esnasında uygulanan bir yöntemdir. Hard reset tüm kullanıcılar tarafından yapılabilir. Özel bir yöntemi yoktur. Yapacağınız zaman kaynak videolarındaki detayları birebir harfiyen uygulamanız yeterli olacaktır. Fakat cihazınızda bir arıza varsa hard reset buna çözüm olmayabilir. O noktada profesyonel bir servis ortamında cihazınızı kontrol etmenizi tavsiye ederiz. Hard reset yapılacak cihazı öncelikle ses kısma ve güç butonuna basılı tutarak kapatma moduna doğru almaya çalışacağız. Kapatma simgesi geldiği zaman üzerine tıklıyoruz. Birkaç saniye sonra cihazınız tamamen kapanacak. Bu esnada ses açma ve güç butonuna basılı tutmanız gerekiyor. Bu işlemde yine Hard Reset'in menüsüne ilerleyeceğimiz Samsung cihazlardaki yöntemdir. üç dört saniye kadar basılı tutmanızın ardından bu menüye ulaşacaksınız. Ayrıca Hard Reset menüsüne bilgisayarınızı kablo ile bağlayarak telefonunuza bu şekilde de sürdürebilirsiniz. Hard Reset ekranımız açıldığı zaman klasik bir şekilde Wipe Data Factory Reset butonuna tıklıyoruz. Wipe Data Factory Reset butonu sıfırlama adımının ilk seçeneğidir. İşlemin ardından Factory Data Reset demeniz gerekiyor. Factory Data Reset demenizin ardından hiçbir onay gerektirmeden cihazınız sıfırlanmaya başlayacak. Bu nedenle verilerinizin yedeklendiğinden emin olunuz. Şarj değerinizin de yine yüzde otuzun üzerinde olması gerekiyor. Bunlar çok önemli detaylardır. Hard Reset menüsünde sıfırlama başladığı zaman yaklaşık beş altı dakika kadar cihazınızın performans durumuna göre, pil sağlığına göre, anlık depolama alanı boyutuna göre değişkenlik gösterir. RAM hızına göre değişkenlik gösterir. Bu esnada sabırla beklemeniz gerekiyor. Cihazınızda herhangi bir arıza var ise bu işlem takılacaktır veya yarıda kalacaktır. Bu noktada ısrarla sıfırlama işlemini devam ettirmenize gerek yoktur. Belirttiğimiz gibi bir servis ortamına başvurmanızı tavsiye ederiz. İşlem bittikten sonra ana menüye döneceksiniz. Bu noktada Reboot System Now demeniz gerekiyor. Reboot System Now sıfırlama yapılan her cihazda yapılması gereken bir yeniden başlatma işlemidir. Daha sonrasında da cihazınızı ilk kurulumlarını yaparak, Wi-Fi'ye bağlayarak, Google ve Samsung hesaplarınızı açarak kullanabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek adına yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.